Şampiyonanın favori ekibi Nankatsu takımı ve Küçükler Ligi'nin yıldızlaşan oyuncusu takım kaptanı Tsubasa Ozora hücumda. Tsubasa rakibinden sıyrılıyor ve ceza sahasından şut çekmeye hazırlanıyor ve şut çekiyor. Top ağlarla buluştu. Nankatsu maçın hemen başında yaptığı hızlı hücumu gole dönüştürdü. Nankatsu'nun 10 numaralı oyuncusu Tsubasa Ozora harika bir gole imza atıyor. Şimdi de karşı saldırı. Tsubasa rakibinden topu kolayca alıyor ve hızla rakip sahaya doğru koşuyor. Tsubasa rakiplerini tek tek geçerek rakip sahaya doğru tek başına gidiyor. Ve şut çekiyor.
Başardı.
Tsubasa harikasın, aferin.
Nankatsu ikinci golü de atıyor.
Ne yaparsak yapalım bir türlü olmuyor. Tsubasa her yerden gol atabiliyor.
<laughs> Yaşasın!
Tsubasa'nın şutları sayesinde Nankatsu şimdiden 2-0 öne geçti.
Tsubasa harikasın, böyle devam et.
Bu senin son senen Tsubasa. Roberto'nun Brezilya'ya dönüşünün üzerinden 3 sene geçti. Ama sen hayalinden ve Brezilya'ya gitme kararından hiç vazgeçmedin. Ve bu defa Japonya'dan gitmene az bir zaman kaldı oğlum. Tsubasa, bu senin buradaki son yazın. Elinden geleni yapmalısın.
Tsubasa'yı durdurun.
Şut çekmesine izin vermeyin.
Izawa.
Savunma oyuncuları Tsubasa'yı tutmaya çalıştığından Izawa boşta kaldı. Bu yüzden topu ona paslıyor. Izawa hızla rakip kaleye doğru gidiyor.
Taki.
Tamam.
Izawa'dan Taki'ye pas. Taki kaleye çok yakın.
Geliyor.
Ve şut çekiyor. Top ağlarla buluştu. Gol. Durum 3-0 oluyor.
Bir gol daha.
Yine gol oldu.
Yaşasın.
Bu ilk yarının dördüncü golü.
Hey!
Nankatsu rakip takım karşısında açık oldu.
Harika. Başardık. Başardık. Başardık.
Şuraya bakın. Nankatsu bu maçta hazırlık maçında olduğundan çok daha iyi oynuyor.
Nankatsu'yu özel yapan da bu işte.
Ve ne olursa olsun daima tetikteler. Her an her şeye hazırlıklılar. Tsubasa'yı ortada, Izawa, Taki ve Kisugi ise hücumda kullanıyorlar. Savunmada ise Mozaki, Takasugi ve Ishizaki var.
Ama önemli olan şu, hücum ve savunma taktiklerini kaptanları Tsubasa'dan alıyorlar.
Tsubasa'nın hareket etmesini engelleyebilirsek Nankatsu'yu yeneriz.
Ben o kadar emin değilim.
Ne?
Ha? Sen de kimsin?
Hyuga Kojiro.
Bununla ne demek istediğini söyler misin Hyuga?
Konu futbol olduğunda takımdaki güçleri birleştirmek çok önemlidir. Bu sene Toho Gakuen çok farklı ve Nankatsu ile karşılaştırıldığında biz çok daha güçlüyüz. Bu sene her ne olursa olsun yenmek zorundayız.
Demek öyle. O zaman şunu iyi bil Kojiro. Nankatsu'yu biz de yeneceğiz ve bunun için ne gerekiyorsa yapmaya hazırız.
<laughs> O kadar kolay değil. Siz Nankatsu'yu kesinlikle yenemezsiniz. Bu sizin için sadece bir hayal.
Ne dedin sen?
Hyuga, böyle bir şeyi ancak bir numara olmayı başardığında söylemelisin, tamam mı?
Hı?
Ben kendime güveniyorum. Neden mi? Çünkü takım arkadaşın Takashi Sawada'yı yendiğimde bir numara oldum. Ben Otomo Okulu'ndan Nitta. Eskiden Nankatsu Kulübü'nün kaptanıydım. Umarım hatırlıyorsundur.
Hem senin burada ne işin var Hyuga? Arkadaşlarına yardım etmeyecek misin? Tokyo'daki eleme maçları şu an oynanıyor olmalı.
Merak etme. Onlar bu maçı bensiz de kazanabilir. Takeshi boşluğumu kolaylıkla doldurur. Kendini ilk öğretimden beri çok fazla geliştirdi.
Ulusal şampiyona için Tokyo bölge elemeleri başladı. Bugünkü maç Toho Gakuen ve Ishidate arasında. Beklenen oldu ve Toho Ishidate üstünde şimdiden üstünlük sağlamış durumda. Sawada savunma oyuncularını yine kolayca geçiyor. Bütün vücudunu kullanıyor ve sahanın dört bir yanında görev yapıyor. Toho Gakuen için yaşça küçük as oyuncu Takashi Sawada gerçekten çok başarılı. Ve Hyuga'nın yokluğunu bir an olsun hissettirmedi.
Pekala geliyor.
Ve topu kaleye gönderiyor.
Evet, başardım.
Başardık!
Başardım.
Bu küçük cüsseden beklenmeyecek sertlikte bir şut çekiyor ve Toho Gakuen bir gol daha atıyor.
Hey, işte bu, yaşasın, başardık.
Şimdi sıra Ishidate hücumunda. Ishidate hücumu hızla ilerliyor. Bir numaralı kalecileri Wakashimazu kalesinde dikkatle bekliyor.
Şut.
Ve şut geliyor. Wakashimazu topu hiç zorlanmadan yakalıyor ve kalesini koruyor.
Güzel kurtarıştı Wakashimazu.
Bekle beni Tsubasa. Bu sene bana gol atmana asla izin vermeyeceğim.
Maçın bitimine kısa bir süre kala Nankatsu bir fırsat daha yakalıyor. Ishizaki hücuma destek vermeye geliyor.
Güzel o halde Ishizaki. Turnuva boyunca gol sayısı için rekabet edeceğiz. Kim kaybederse diğer takımın emirlerine boyun eğecek, anlaştık mı? Sana meydan okuyorum. Kabul edecek cesaretin var mı peki? Söyle hadi.
Kulağa hoş geliyor. Umarım buna pişman olmazsın. Otomo Kulübü daha ilk maçta tam 5 gol attı. Bir gol daha atmak zorundayız. Bir gol daha.
Ishizaki!
Tsubasa ilerlemekte zorlanıyor. Ama Ishizaki destek vermeye geldi ve topu kale önüne doğru ortalıyor. Zamanlaması gerçekten mükemmel. Başardı. Ishizaki kafayla vuruyor ve Nankatsu'nun 6. golü geliyor.
Gördün mü Urabe? <laughs> Bir gol daha attım.
Maç hakemin son düdüğüyle 6-0 bitiyor. Nankatsu ilk maçını açık ara farkla kazandı.
Güzel.
Aa, biz kazandık, yaşasın. İlk maçımızı kazandık. Tebrik ederim Tsubasa.
Bu iyi bir başlangıç oldu Tsubasa. Demek yerel turnuvalarda çok sıkıntı yaşamayacaksınız. Sen artık şampiyonluğa odaklanmalısın. Sonrası için daha büyük planlarım var. Bu yüzden daima kazan Tsubasa.
Sen nasıl oynarsan oyna Tsubasa. Bu sene mutlaka. Bu sene mutlaka seni yeneceğim.
Tsubasa'nın kaptanı olduğu Nankatsu takımı ilk maçında çok başarılıydı. Ve bir üst tura çıkarak final oynamaya hak kazandılar. İlk maçını geçen diğer takımsa Urabe, Nakayama, Kishida, Nishio'dan oluşan güçlü, geçilmez savunması ve özellikle Şahin vuruşuyla tanınan hızlı forveti Nitta ile Otomo Kulübü oldu ve finale çıkmaya hak kazandılar. Shizuoka bölge elemesinin finali az sonra başlayacak.
Hadi bastır Nankatsu, birlikte şampiyonaya gidelim hadi.
Otomo bu sene Shizuoka'nın bir numarası olacak.
Nankatsu'yu farkla yenin.
Evet. Stadyum ağzına kadar dolu ve iki okulun taraftarları arasında adeta bir tezahürat yarışı yaşanıyor.
İşte sonunda Tsubasa Ozora'yı görebiliyorum.
Evet doğru. O gün nihayet geldi.
Beni iyi dinleyin. Bugüne kadar kolayca kazanmış olabiliriz. Ama bugünkü rakibimiz Otomo hiç kolay olmayacak. Bugünkü maçta çok daha ciddi oynamalısınız. Anlaşıldı mı?
Evet. Bay Katomi.
Evet Tsubasa.
Sizden bir isteğim olacak. Bugün savunma yapıp Nitta'yı durdurmaya çalışabilir miyim acaba?
Nitta'yı mı tutmak istiyorsun Tsubasa?
Otomo futbol takımının savunması oldukça güçlü. Nitta'yı ani saldırılar için kullanacaklardır. Eğer çok fazla hücum yaparsam Nitta boşta kalır. Onların istedikleri de zaten bu. Nitta'nın morali yüksek. Bu yüzden onu bu maçta durdurmak her şeyden önemli. Aksi halde öne geçip maçı alabilirler. Buna asla izin veremeyiz efendim.
Tsubasa.
Pekala o halde. Senin istediğin gibi olsun. Çocuklar hazır mısınız?
Evet!
Hepinizin bildiği gibi geçtiğimiz yıllarda Nankatsu'yu yenmek için çok çalıştık arkadaşlar. Tsubasa ve takımını yenmek için çok ağır ve zorlu çalışmalar yaptık. Ve beklediğimiz o gün nihayet geldi. Evet arkadaşlar, artık Nankatsu'yu yenebiliriz ve artık tek hedefimiz bu. Nankatsu'yu yenip ulusal şampiyonaya gideceğiz arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Evet!
Bekle bizi Tsubasa.
İki takımın oyuncuları da sahaya giriyor.
Haydi bastır Nankatsu!
Elinden geleni yap Tsubasa!
Hadi bastır Otomo! Nankatsu'yu farkla yen!
Yenin ve şampiyonaya gidin!
Acaba Shizuoka Futbol Krallığı'nda hangi takım kazanacak? Üçüncü zaferine ulaşmaya çalışan Nankatsu mu yoksa çok daha az deneyimli olan Otomo Kulübü mü? Bu maçta Nankatsu'dan Tsubasa ve Otomo'dan Nitta'nın karşılaşmasını izlemek gerçekten heyecanlı olacak. Nankatsu Futbol Kulübü 6. Japonya Küçükler Turnuvası'nı kazandığında Tsubasa takım kaptanıydı. Nankatsu Kulübü 7. Japonya Küçükler Turnuvası'nı kazandığındaysa takım kaptanı Nitta'ydı. Ve bugün 8. turnuvada oynayan oyuncular birbirlerine karşı mücadele edecekler. Stadyumda 4. kez ulusal turnuva şampiyonu olan Nankatsu Kulübü'nün küçük oyuncuları da var. Kalabalık bir seyirci önünde oynanacak olan bu önemli Shizuoka bölge eleme maçı Nankatsu takımının vuruşuyla başlayacak. Hakemin düdüğü duyuldu. Sawai topu aldı ve bekletmeden Kisugi'ye paslıyor. Kisugi topu oyun kurucu Tsubasa'ya mı verecek? Hayır, Tsubasa bugün biraz geride kalıyor.
Nasıl yani?
Ne oluyor? Tsubasa neden ileri çıkmıyor ki?
Pekala. Bunu Tsubasa olmadan da yapabiliriz arkadaşlar. Anlaşıldı mı?
Bu da ne?
Nankatsu, Kisugi, Izawa ve Taki ile birlikte hücuma kalkıyor.
Koşun!
Tamam.
Bizi hafife alıyorlar.
Urabe topa doğru koşuyor. Topu aldı.
Nasıl olur?
Urabe topu rakibinden kolaylıkla alıyor. Otomo dörtlüsü turnuvanın başından beri çok iyi oynuyor.
Size söyledim, Nankatsu'dan çekinmemize gerek yok.
Evet!
Urabe ve diğerleri hızla Nankatsu kalesine doğru gidiyor.
Hayır, onları durdurmalıyız.
Tamam.
Bunu yapamayacaksınız.
Otomo oyuncularından güzel paslaşmalar izliyoruz. Topu doğruca Nitta'ya gönderiyorlar.
Çok güzel Nitta.
Gel bakalım Nitta. Beni geçmene asla izin vermeyeceğim.
Bu anı uzun zamandır bekliyordum.
İki takımın as oyuncuları ilk kez karşı karşıya. Ama Tsubasa Ozora topu rakibinden kolayca alıyor.
Çok güzel.
Harikasın Tsubasa.
Tsubasa hızla ileri çıkıyor.
Şimdi hepiniz saldırın arkadaşlar.
Tamam.
Gel bakalım Tsubasa.
Sen olmadan eğlenceli olmuyor Tsubasa.
Nankatsu karşı saldırıya geçti.
İşte tanıdığımız Tsubasa. Her zamanki gibi harika oynuyor.
Tsubasa önce rakibi Nitta'dan topu aldı ve şimdi de hızla Otomo kalesine gidiyor.
İşte geliyorum Otomo.
İşte geliyorum Otomo.
Tamam.
Gel bakalım, seni mutlaka durduracağım.
Otomo dörtlüsü Tsubasa'yı bekliyor. Maçta henüz iki taraf da gol atamadı.
Hadi koş Tsubasa, hadi!
Savunma yap Otomo!
Stadyumu tıka basa dolduran seyirciler heyecanla maçı izliyor.
Tsubasa'nın hızına yetişebilmek için çok çalıştık.
Bu defa çok farklı olacak Tsubasa. Bu defa bizi yenemeyeceksin.
Biz onlardan daha fazla çaba sarf ettik ve daha çok çalıştık.
Bugün bu çalışmalarımızın karşılığını alacağız.
Evet. Üstüme hep birlikte de gelseler onları geçeceğim.
Tsubasa ve rakipleri karşılaşıyor. Tsubasa'ya ne oldu? Düşüyor. Ama düşerken takım arkadaşlarından birine geri pas yapıyor.
Tsubasa!
Umarım bir şey olmamıştır Tsubasa.
Onları geçmem çok zor. Sahanın neresine gidersem gideyim peşimden hiç ayrılmıyorlar.
Tsubasa ne yapacağımızı anladı ve geri pas verdi. Evet, çünkü başka seçeneği yoktu. Tek kaçış yolu geri pas vermekti.
Şimdi sıra Ishizaki'de.
Evet.
Şimdi Otomo'nun güçlü dörtlüsü Ishizaki'nin üstüne gidiyor.
Hayır. Tsubasa bu dörtlüyü geçemediyse ben nasıl yapabilirim?
Acaba Tsubasa'nın nesi var? Bugün çok farklı oynuyor.
Evet. Otomo 11'i çok iyi oynuyor. Tsubasa 4 kişinin üstüne gitmeyi deneseydi topu kesinlikle kaybederdi. Yaptığı doğruydu yani.
Ha?
Bence Tsubasa orada kusursuz bir karar verdi.
Son şampiyon Nankatsu'dan beklenmeyen bir oyun. Topu kaybetmiyorlar ancak görünüşe göre bir çıkış yolu da bulamıyorlar.
Zaman kaybetmeden geri dönmeliyim.
Evet, tek yolu bu. Tsubasa'nın hareket etmesini engellersek Nankatsu zayıf düşecektir.
Pekala.
Hey! Yaklaşmalarını beklemeyin arkadaşlar. Topu Tsubasa'ya pasla, hadi.
Tamam.
Nankatsu topu bekletmeden Tsubasa'ya ulaştırıyor. Ama Tsubasa bugün çok farklı oynuyor. Ve şu an kaleye şut çekemeyecek kadar uzak bir mesafede.
Pekala, tek yolu bu. Geliyor Izawa.
Tsubasa ileri çıkmak yerine uzun bir pas yapıyor.
Tamam.
Offside'den kurtuldular. Izawa bu uzun pasa doğru koşuyor.
Ona izin vermeyeceğim. Bu uzun pası ne olursa olsun mutlaka keseceğim.
Otomo kulübünden Nakayama pasın yönünü gördü ve topa yetişmek için hızla koşuyor.
Ne?
Top yolda yön değiştiriyor. Tsubasa Nakayama'nın müdahale edeceğini anlamış olmalı. Izawa topa yetişecek gibi görünüyor.
Hadi yakala.
Güzel pastı Tsubasa.
Nakayama, sana Tsubasa'yı hafife alma demiştim.
Izawa Tsubasa'nın pasına yetişti. Şimdi boşta ve her an şut çekebilir.
Geliyor.
Sana izin vermeyeceğim.
Kaleci yakaladı.
Ne?
Otomo kalecisi Ichijo sıçrayarak topa yetişiyor ve kalesini kurtarıyor.
Güzel, iyi kurtarıştı Ichijo.
Hayır. İnanamıyorum, o topu nasıl yakaladı?
Artık size gücümü göstermenin zamanı geldi.
Izawa ve diğer Nankatsu oyuncuları bu defa başaramıyor. Izawa Tsubasa kadar hızlı değil ama boştaydı ve şutu gerçekten mükemmele yakındı. Kaleci Ichijo ise final maçına kadar hiç gol yemedi. Kalesini gerçekten mükemmel biçimde savunuyor.
Olamaz.
Nasıl yakaladı?
O gerçekten iyi bir kaleci.
<laughs> Tsubasa, senin aramızdaki mücadele daha yeni başlıyor.